Günaydın herkese merhaba. Bugün Rizespor deplasmanındayız. Arkadaşlar öncelikle videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. O zaman hemen muhtemel on birleri verelim. on birler şu şekilde. Galatasaray'da bugün Morata, Yunus ve Jakobs sakatlıkları sebebiyle kadroda yok. Osimhen'e Fenerbahçe maçına kadar gözümüz gibi bakmalıyız. Çünkü elimizde tek o kaldı. Morata da sakatlandı. Rizespor çok formda diyemeyiz. Ee, son beş maçta üç mağlubiyet, iki galibiyetleri var. Aldıkları bu iki galibiyette ligin son iki sırasındaki takımlara karşı Adana Demirspor ve Hatayspor'u yendiler. Açıkçası ben Rizespor Fenerbahçe maçında Rize'yi ilk kırk beş dakika çok beğenmiştim. Bayağı iyi oynamışlardı. iki sıfır öne de geçmişlerdi. İlk yarı çok iyilerdi. O günkü performans sergilerlerse bize bayağı bir zorluk çıkarabilirler. Gelelim skor tahminine. Ben bugün yine tek farkla kazanacağımızı düşünüyorum. Zorlanacağız fakat skor tahminim iki bir. A Z Alkmaar hezimetinden sonra şartlar ne olursa olsun bugün kazanmalıyız ve Fenerbahçe maçına altı puan farkla çıkmalıyız. Galatasaray'a başarılar diliyorum. Umarım kazanırız. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.